Arkadaşlar selam. Türkiye'nin en çok satan crossover'ı Fiat Egea bir dört bu araba için yeterli mi? doksan beş beygirlik bu motor bu canavar için yeterli mi? Bunu inceleyeceğiz. L P G montajını tamamladık. Önce montajı bir inceleyelim. Bakalım L P G nasıl olmuş bu araca. Evet arkadaşlar, Fiat Egea binek araçtan tanıdığımız motor. doksan beş beygirlik bu motor crossover versiyonları kullanılmış. Şimdi montaj tabii tanıdık geliyor bize. Çünkü Fiat Egea montajı çok yaptık. beş bin üzerinde Fiat Egea bir dört montajı tamamladık. Ve e, bu araç yeni olsa da bu motor yeni değil, tanıdık bir motor. Uzun yıllardır zaten Fiat'ın beğendiği ve L P G konusunda hiç sıkıntı görmediğimiz bir motor. Dolayısıyla montaj şekli, e, projesi, teknik yönleriyle farklı bir durum yok. Peki bu videoda neden bahsedeceğiz? Arkadaşlar Fiat Egea Crossover farklı motor seçenekleriyle çıkıyor ama en uygun fiyatlısı bu. doksan beş beygir bir dört motor L P G'ye uyumlu olduğunu biliyoruz ama tasarruf açısından nasıl, performans açısından tatmin edici mi, bize sıkıntı yapar mı? Bunları inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlarımız önce bu aracın yol ayarlarını gerçekleştiriyorlar. Mükemmel bir ayar yapmak zorundayız. Bunu motor sağlığı açısından önemli, yağ yakmaması açısından önemli. Merak edilen konular var. Yağ yakar mı? Arıza lambası yanar mı? Bunları da anlatacağım. A F R ayar ekibimiz yola çıkıyor. Peşinden biz arabayı değerlendireceğiz. Bakalım crossover nasıl bir araç? Ve arkadaşlar testimize başladık. Çok da merak edilen ve şu anda deli gibi satan bir araç Fiat Egea Crossover, Cross diye geçiyor. Crossover versiyonu ve şoför e, mahallinde e, bizim dijital e, medyamızı organize eden arkadaşımız Mücahit e, Karaman var. Mücahit, e, genelde seni arabayı kullanırken pek görmek e, nasip olmadı ama ilk defa e, enteresan da bir araç. Senin de e, direksiyonu özellikle geçmeni istedim.
Evet.
Objektif bir yorum yapman açısından bu kasaya bu motor nasıl olmuş, bunun yorumunu isteyeceğim senden.
Evet. Önce herkese merhabalar. Normalde ben kamera önüne çıkmam ama e, Yılmaz Candan'ın hatırı büyük. E, birazcık da bu e, dediğin gibi aracı merak ediyorduk. Acaba nasıl? E, yani şimdi artık o kadar çok böyle ihtiyaca karşılık, ihtiyaca yönelik araçlar üretiliyor ki otomobil firmaları.
Kesinlikle.
Eskiden tek tip vardı biliyorsun, yani yirmi otuz yıl önce.
Evet.
Ama şimdi herkesin ihtiyacına e, yönelik araçlar üretiliyor. Bu da şimdi mesela binek araçla S U V'nin ortası diyebilir miyiz buna? Böyle bir böyle bir dizayn yapılmış.
Kesinlikle. Yani böyle daha önceleri böyle S U V pazarı bir coştu.
Evet.
Şimdi ne oldu? S U V ile binek arasındaki bu crossover dedikleri modeller artık çok popüler hale geldi.
Evet.
Tabii insanlar hem e, ihtiyaçlarını karşılasın hem de ekonomik olması açısından e, araştırıyorlar, soruşturuyorlar. Fiat Egea Cross da şu anda özellikle bu motoru en ekonomik crossover diyebiliriz. Şu an deli gibi satıyor, bunu biliyoruz. Arkadaşlar bu araçta hem dizel hem benzinli versiyonlu motorları var satışta. Fakat en ekonomik, fiyatı en cazip olan motor Bu araçtaki bir dört doksan beş beygirlik atmosferik dört silindirli motor. Şimdi şu anda testini yapıyoruz. Mücahit, ilk izlenimleri nedir? Önce öyle başlayalım.
Ee, yani tabii bu yeni bir araba. Daha yüz doksan sekiz kilometrede şu anda.
Evet.
Ee, sıfır bir araba diyebiliriz buna ve gayet aslında e, güzel, yüksek. Mesela benim boyum çok uzun senin gibi. Yani uzun boylu insanlar için e, aracın tavan yüksekliği falan da gayet güzel.
Evet. Çok ferah bir araç.
Ferah bir araç. Zaten crossover'larda herhalde değil mi? Mantık da bu. Birazcık daha geniş, yüksek, ferah, yola hakim olsun geniş ailelere.
Kesinlikle. Tabii geniş ailelere. Kesinlikle.
Ee, bagajı da aslında bu hatchback olmasına rağmen e, şey değil. Yani o kadar hani küçük de bir bagajı yok.
Evet.
Normalde hatchback'ler daha da kompakt sıkışmış e, bagaja sahipler ama bu e, fena da değil yani. Gayet de güzel.
Yani bu araç sanki böyle Türkiye'nin e, bir aile aracı olmaya aday, e, hem büyüklük olarak hem bagaj hacmi olarak e, ve L P G uyumu da tabii Türkler için çok önemli.
Evet.
E, biz e, Türkiye olarak e, L P G'yi sevdik.
Aynen öyle.
Yani L P G uyumlu olması öncelikli konularımızdan bir tanesi. Nereden biliyoruz? Her gün yüzlerce telefon geliyor. Şu aracı alacağım, L P G uyumlu mu? Yani ilk kriteri L P G'ye uyumlu olması bu anlamda.
Bir de bu Fiat Egea'lar zaten son iki yıldır en çok satan malum biliyorsun arabalar.
Evet.
Ee, ve dolayısıyla da dönüşümü de en çok yapılan, L P G dönüşümü de en çok yapılan araba.
Kesinlikle.
Ee, bir zamanlar şey oldu aslında, hatta senin bir e, deyimin var değil mi? Yani eskiden işte bir Tofaş Şahin neyse <laughs> Fiat Egea'da birazcık çokluk olarak, kalite olarak demeyelim.
Şu anda bence o noktada. Hani eskiden böyle Doğanlar, Şahinler vardı ya.
Evet, evet çok fazla vardı.
Türkiye'nin arabası olma yolunda bence Egea hızlı gidiyor.
Aynen öyle.
Çok da akıllı bir hamle yaparak bu bir dört motorunu geliştirdi. Çok iyi noktaya getirdi. Çünkü L P G uyumu muhteşem. Çok güzel oluyor L P G. Bir de e, Mücahit bir nokta sıfır üç silindirli turbo versiyonu var. Yine benzinli fakat arasında ciddi bir fiyat farkı var.
Hı hı.
Bu araç yeni alınmış arkadaşımız tarafından yüz seksen beş bin lira e, yeni daha aldı ve buraya geldi, montaj yaptırıyor.
Evet.
Bence çok ekonomik bir fiyat.
Yani aslında evet genel olarak baktığın zaman e, çok ucuz da diyemeyiz ama e, normal araçların araç piyasası içerisindeki en uygun fiyat e, en uygun fiyat bu diyebiliriz tabii ki.
Soldan. Aynen.
E, şimdi zaten yüz seksenden iki yüzden aşağı sıfır araba bulmak neredeyse imkansız gibi bir şey.
Peki hani videomuzun amacı neydi? Bu motor bu araca uygun mu? Kaldırır mı? İdare eder mi? Bir sıkıntı yaratır mı? Ne dersin? İzlenimler nedir şu anda?
Yani normal şu anda aracın mesela ben sana şimdi şeyi sorayım öncelikle. Yani şimdi mesela bu sıfır araçlarda bir rodaj şeyi vardır e, eskiden bizim bildiğimiz.
Hı hı.
Bu yeni model e, sıfır araçlarda da bu rodaj konusu söz konusu mu? Böyle bir şey söyleyebilir miyiz?
Yani rodaj konusunu daha önce ben defalarca aslında anlatmaya çalıştım. Aslında rodaj dediğimiz mevzu bitti. Yani e, rodaj döneminde yağ değişirdi daha önceden, artık değiştirmiyorlar falan ama onu katılıyorum o konuya ben de.
Evet. Ha bir motorun açılması falan bir de. Evet.
Aracın böyle ilk e, beş yüz kilometre, bin kilometre ister L P G'li olsun ister benzinli olsun e, böyle Üst devirlerde e, kullanılmasını e, parçaların alışması açısından, ki biz mesela üniversitede şey derdik, yani bir buji kablosunun bile oturma ve alışma devresi vardır diye söylerdik.
Evet. Hmm.
Her parçanın bir alışma devresi var. Bu devreyi böyle yüksek performansla atlat-, atlatmayı ben tavsiye ediyorum. Özellikle ilk depo benzini e, yüksek devirlerde kullanmayı tavsiye ediyorum.
Şimdi bu bilgiler ışığında işte o zaman tekrardan o zaman yorumumuz da yenilenecek. Ee, nedir? Yani sıfır araba, daha henüz o motor açılmamış. Ro- rodaj dediğimiz şey daha gerçekleşmemiş. Ee, buna rağmen araba gayet güzel. Yani bir dört motor. Şu anda full.
Evet.
E, bir de arkadaşlar Yılmaz Beyler şimdi şeyleri yaptıktan sonra, dönüşüm yaptıktan sonra yol testinde aracı full kapasite çalıştırıyorlar ki performans e, eksilmesi var mı yok mu?
Doğru. Sağdan.
Dolayısıyla şimdi klimamız sonuna kadar açık, farlar açık.
Evet.
E, çok sıcak bir havadayız. E, ve bakıyoruz yani gayet güzel. Yani sıfır olmasına rağmen, motor açılmamasına rağmen, L P G'de gitmemize rağmen araç e, gayet güzel.
Yani bu arada Mücahit ara sıra gözünün e, düğmeye takıldığını görüyorum. Acaba L P G'de mi benzinde mi diye <laughs> ya bakıyorsun. Hiç fark olmadığını söyleyebilir misin?
Bunu evet.
Sol.
Yani şimdi insanların tabii bunu anlaması, yani kullanmayan insanlara biraz şey gelebilir. Ee, garip gelebilir. Ya olur mu kardeşim falan filan diye. Bu çok su götüren e, bir konu biliyorsun. Yani sen devamlı bu konuyla alakalı açıklamalı videolar e, çekiyorsun.
Evet.
Bilinçlendirici videolar çekiyorsun.
Evet.
E, kullananlar ve deneyimleyenler tabii ki bunu fark ediyorlar ve evet diyorlar ama kullanmayanlar ya da L P G ile alakalı kafasında çok böyle e, ön yargısı olan insanlar bunu anlamakta zorlanabilir.
Hadi canım, yani L P G ile benzin bir olabilir mi diye veriyorlar.
Diyebilir, diyebilir, evet.
Ama biz bu ön yargıyı kırmak için bunları, bu videoları çekiyoruz.
Burada benim burada mesela senin videolarından da genel olarak sektöre olan sektörden almış olduğumuz bilgilerde de herhalde en önemli nokta yani L- ayarın L P G'nin benzin değerlerinde yapıldığında araç e, performans açısından hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. Önemli olan o ayarı, o map haritasını değil mi?
Kesinlikle.
Zengin fakir karışımlarını benzindeki değerlerine taşımak. E şimdi bir araç benzinde e, atıyorum işte yüz tork beygir gücü üretiyorsa e, L P G'de de yani doksan beş ya da yüz üretmesi gayet normaldir.
Kesinlikle.
E, biz bundan yüz beş yüz on bekleyemeyiz yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben olayı hani daha da yüzeysel e, noktaya getirirsem, olaya bir e, mühendislik gözüyle bakarsak, bir profesyonel gözle bakarsak, benzin ile L P G arasında hiçbir fark kesinlikle hissedilmez. İnsanların en büyük çekincesi bu. Tasarruf oranlarımız belli, yüzde kırk. Bu aracın dediğim gibi bir nokta sıfır üç silindirli turbo versiyonu da var. Ee, e, ciddi bir fa-, fiyat farkı ile satın alabilirsiniz. Onun da L P G uyumu var. Prius ürünlerini tercih ediyoruz o motorlar için direkt enjeksiyonlu.
Birazcık daha performansı çok böyle önemsiyorsa turbo herhalde değil mi?
Ee, tabii turbonun faktörü var orada.
Yani turbo,
yüz beygir, e, diye aklımda kalmış o motor ama yani yüz beygir olmasına rağmen turbo devreye girdi mi hakikaten de arabayı uçurabiliyor. Atmosferikle turbo arasında ciddi bir fark olacaktır bu anlamda.
aynen öyle.
O zaman biz, e, bu, e, anlamda testimizin sonlarına geliyoruz şu anda.
Bu motor bu araca yakışmış mı, yeterli olmuş mu?
Bence yakışmış. Yani e, dediğim gibi şimdi performans fiyat performans skalasına bakmak lazım. Şimdi bu e, ihtiyaçların sonu yok biliyorsun. Yani bir araçta şimdi bindiğin zaman işte şu olsun, bu olsun, şöyle olsun, böyle olsun, bunun sonu yok.
Evet, evet.
Ama fiyat performansa baktığın zaman e, gayet mantıklı alınabilir, kullanılabilir de bir araç.
Evet. Yani bir sıkıntı verecek durum oluşturmaz kullananlara.
Öyle düşünüyorum. Ben e, şahsi fikrim o. E, bir sıkıntı durum yani araçla alakalı bir sıkıntı olabilir. L P G ile zaten bir sıkıntısı yok. Çünkü bir de bu araç e, hemen hemen bütün kitlerle uyumlu değil mi?
Aynen. Aynen, aynen.
Aynen öyle.
Ee, bir kere L P G uyumu açısından Fiat büyük bir burada akıllıca iş yapmış ve L P G uyumlu, yıllarca bilmiş olduğu motoru geliştirdi ve önümüze sundu. Gerçekten de şu anda hem Fiat Egea'nın sedan modelleri hem de cross modellerini yani müthiş bir sayıda takıyoruz. Şu anda beş binleri geçtik. Sorun yok, sıkıntı yok, subap problemi yok, motorla ilgili problemleri yok. Ee, ve bundan dolayı da özellikle insanlarımız tercih ediyor. Bunu biliyoruz. Bu aracımızın tercih sebeplerimizden bir tanesi aracın uygun olması. Bir diğeri L P G uyumu olabilir, az yakıt olabilir ki bu aracın ben gerçekten çok az yakacağını düşünüyorum. Ee, bu anlamda tercih edilebilir mi? Evet, bu motor e, Fiat Egea Cross versiyonuna tercih edilebilir. Ben tavsiye edebilirim. Aracı bu arada ben de denedim, kullandım. Merak da ediyordum zaten. Son zamanlarda da her gün bir tane iki tane montaj gelmeye başladı. E, ve yoğun bir talep olduğunu da biliyoruz. E, zannedersem Fiat e, yeni de bir zam yapmış diye bir e, haber de aldık bu arada bu araçlara.
Evet, evet bir on lira kadar daha bir zam yapılmış.
Evet.
Bir de tabii ek olarak araç e, kullanıcıları bir aracı alırken yaygın olarak bir kanı vardır ya, yedek parçası uygun mu? Yedek parçası kolay bulunur mu? Ucuz olur mu?
Aynen.
Buna bakarlar. E, dolayısıyla e, fiyat da zaten burada e, hem araçlarını L P G ile uyumlu olması, hem yaygın olması, hem uygun olması, fiyatının da uygun olması dolayısıyla çok büyük bir avantajı yakaladığı için zaten son iki yıllarda en çok satan araç listesinde.
Evet. Kesinlikle. Çok elektronik aksamı olmayan her e, servisin, her ustanın kolayca müdahale edebileceği bir araç olduğu için Türk milleti bu tip araçları seviyor.
Evet.
E, bu anlamda
Bir belki işte otomatik olması olmaması daha doğrusu şey olabilir.
evet.
Yani özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar için. Şimdi bunun mesela otomatiği yok e, bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, artık büyük şehirlerde özellikle İstanbul trafiğinde dur kalkta biraz hani e, sıkıntı olabilir. Onun haricinde bir sıkıntısı yok bence.
Yani bacak kası yapmak istemiyorsan evet.
Bacak kası. <laughs>
Bence de otomatik vites her zaman tercih edilebilir.
Evet.
Arkadaşlar ürün konusunda dediğimiz gibi A-Class tüm ürünleri uygun muhteşem bir motoru var bu aracın. Biz e, tercih noktasında müşterimize sunduğumuz ürünlerden bir tanesi B R C Comfort'tu. B R C Comfort şu anda hem tasarruf anlamında hem e, fiyat anlamında gerçekten de A-Class bir ürün. Çok güzel bir ürün.
E, bu aracımızda bunu tercih ettik e, ve uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanacağından eminim.
Tasarruf oranımız ne olacak burada mesela?
yüzde kırk şu anda. yüzde kırk ortalamayı tutturabiliyoruz, yakalayabiliyoruz. Bu tabi L P G fiyatları, benzin fiyatlarıyla da tamamen alakalı.
Evet.
Bir aralar böyle yüzde ellilere kadar zıpladı benzin fiyatıyla L P G fiyatı arasındaki uçurum. Şu anda yüzde kırkı elde edebiliyoruz. E, ama o aradaki makas e, her zaman korunacaktır.
Evet.
Yani L P G ile benzin arasındaki fiyat makası, orada büyük bir denge söz konusu.
Evet.
Her zaman korunacaktır. Evet Mücahit, testimizin sonuna geldik. Ben aracı beğendim.
Eyvallah.
Çok da güzel olmuş.
Gayet güzel olmuş. Kullanıcısına hayırlı uğurlu olsun. Zaten sıfır araba. Ee, yani alır almaz yani daha işte yüz, yüz elli, yüz altmış kilometre yapıp buraya gelmiş ve aracını teslim etmiş. Bu da çok güzel bir şey.
Kesinlikle.
Ee, yani bir insan aldığı sıfır aracı getirip de Candan Mühendislik'te e, dönüşümünü yaptırıyor olması burada bir e, güven olduğunu gösterir.
Kesinlikle.
E, gerçekten e, tebrik etmek lazım. Yani burada arkadaşlar şunu söylemek lazım değil mi Yılmaz? İkinci el araca L P G takıl, takılır diye bir şey yok. Sıfır arabaya da L P G takılır. Hatta sıfır arabaya daha da güzel takılır.
Kesinlikle. Zaten şimdi mesela bugün servisi incelediğimizde yaklaşık yirmi tane montajımızın içerisinde bir dört beş tanesi bunun gibi sıfır montajlı. Sıfır kilometre.
Evet.
Yani e, işte hiç daha kilometre yapmadan ajantadan almış ve montaja gelmiş. Dolayısıyla sıfır kilometre araçlara L P G takılır. Herhangi bir sorun sıkıntı olmaz diyelim. Klasik olarak vedamızı yapalım. Kendinize iyi bakın, aracınıza iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın. Görüşmek üzere.